Merhabalar sevgili I E E E GTÜ ailesi. Ben İlhami Pekdemir. Gebze Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği Hazırlık Sınıfı öğrencisiyim. Aynı zamanda I E E E GTÜ Kulübü'nde birinci senemi tamamlamış bulunmaktayım. I E E E G T Ü'de ilk olarak P E S Komitesi'nde başladım. P E S Komitesi'nde aktif bir şekilde rol aldım ve P E S Chat etkinliğinde moderatörlük görevini üstlendim. Tüm bunlardan sonra ikinci dönemin başında Girişimcilik Komitesi'nde başkan yardımcısı olarak göreve geldim. Girişimcilik Komitesi olarak güzel etkinlikler gerçekleştirdik. Bunlardan ilki Star Talks etkinliğiydi. Star Talks etkinliğinde yeni startupları dinleme fırsatı bulduk ve onların bu süreçte karşılarına çıkan zorluklarla nasıl başa çıktıklarını birinci ağızdan öğrenmiş olduk. Ardından bu sene ikincisi düzenlenen Girişimcilik Zirvesi etkinliğini gerçekleştirdik. Bu etkinlik süresince birbirinden değerli konuklara ev sahipliği yaptık ve onların bu yoldaki hikayelerini birinci ağızdan kurucularından dinleme fırsatı bulduk. Aynı zamanda kampüsümüzün en büyük etkinliği olan Bilim ve Teknoloji Günleri'nin dokuzuncusunda etkinlik öncesinde sponsor arayarak, etkinlik anında ise Yönetim Kurulu Finans Direktörümüz Volkan Çiçek'in asistanlığını yaparak etkinliğin en güzel şekilde tamamlanması için elimden gelen her şeyi yaptım. Tüm bu süre zarfınca sene başından beri içerisinde bulunduğum I E E E GTÜ sosyal medya içerik ekibinde siz değerli üyelerimize güzel içerikler sunmak için ekip arkadaşlarımızla beraber güzel bir şekilde çalıştık ve hala çalışmaya devam ediyoruz. Kulübümüzde görev aldığım bu süre zarfında kendimi birçok alandan geliştirdim. Diğer komitelerimizin etkinliklerine katılarak kendime birçok farklı değer katmaya çalıştım. Şimdi ise bu kattığım değerleri ve kendimi geliştirdiğim alanları sizler ile daha rahat bir şekilde paylaşabilmek adına I E E E GTÜ Girişimcilik Komitesi Başkanlığı'na aday olduğumu büyük bir heyecan ile duyurmak istiyorum. Seçildiğim takdirde gelenekselleştirilmiş olan etkinliklerimizi devam ettirmek, değişen dünya şartlarında yeni nesil teknolojilerin ilerleyişiyle ilgili etkinlikler düzenlemek, Teknopark ve startup gezileri düzenlemek ve son olarak da komite içerisindeki samimiyeti arttırmak için sosyal etkinlikler ile siz değerli üyelerimizi daha aktif bir hale getirmek için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım.
Son olarak I E E E GTÜ ailesine, sene başından beri desteklerini esirgemeyen Yönetim Kurulu Başkanımız Mehmet Yalçın Alaman'a, ekibi Onur, Gamze, Yasemin ve Volkan'a, son olarak ise hiçbir zaman benden desteğini esirgemeyen, bana sürekli yardımda bulunan iki dönem başkanlarım İrem Erdoğan ve Muzaffer Tahsin Çarboğa'ya sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Umarım güzel bir seçim olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.